Kardeşim yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz demedim fark ettiyseniz. Çünkü neden? Bugün kardeşim Seko ile birlikte güzel bir ada turuna çıkacağız. Güzel bir gezmeye çıkacağız. Bir gün boyunca beraber olacağız. Girişi evde yapmak istedim. Sizlerden ricam bu videoya maksimum böyle çok güzel bir beğeni ve çok güzel bir yorumlarla birlikte abone olmayan kardeşlerim de abone olup bildirimlerden tümünü mutlaka açıyor. Yorumlarda bak bekliyorum kardeşim. Yorumlarımızın sayısı çok az. Yorumlarda mutlaka buluşalım. Eğer böyle sevdiğiniz abileriniz, ablalarınız olur, YouTuber, yayıncı. Onlarla da buluşup vlog gelmesini istiyorsanız bunu mutlaka ve mutlaka kardeşim yorumlarda belirtiyorsunuz. Let's go gidelim. Arkadaşlar şimdi Seko Bey'i almaya gidiyoruz. Yaklaşık kaç dakikadır bekliyoruz?
Yaklaşık yarım saat, bir saattir bekliyoruz.
Fiko Bey adamızın yerlilerinden bizi gezdirmekte sorumlu.
Evet, bugün adanın güzel yerlerini gezeceğiz.
Seko bizi tutturdu, müzeye götürdün diye tutturdu. Müzeye gitmek istiyor. Çok ilginç bir şekilde müzeye gitmek istiyor. Ne alaka ben de bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi bir alacağız. Müzeye nereye gideceğiz Fiko Bey?
Adalar Müzesi'ne gideceğiz.
Adalar. Çok yaratıcı bir isim.
Yaratıcı, çok yaratıcı.
Aşırı yaratıcı bir isim gerçekten. <laughs> Geçelim Seko Bey. Kamerayı kapatabiliriz.
Finish.
Next bus. Next bus. Next bus. Going back. Aha, come back.
Last station finish.
Bravo Seko.
Hacı abi gel.
Turistlere yardım eden.
Ya.
Koca yürekli Seko. Bravo.
Şimdi kardeşim sonu bekliyor ya.
Bravo. Bravo. Fiko Bey ne kadar turistlere yardımsever bir insan gördünüz mü?
Evet, çok. Her dilde söyledim buranın son durak olduğunu.
Fiko Bey izinli gününde bile çalışıyor ya çok. <laughs>
Abi bu iş zor mu ya?
He?
İş zor mu diyorum?
İş zor mu derken burada kolay.
Yok abi onu şey diyor, bu Fikret Bey çok çalışıyor mu böyle, ne yapıyor iş yerinde?
He, zalim o.
Onu merak ediyoruz biz. Biz çalıştığını fazla düşünmüyoruz da.
Yok yok, zalim o.
Cemal abi sen gerekeni söyleyebilirsin abi bunlara.
Diyorum direkt zalim diyorum, daha ne diyeyim?
<laughs> Salım diyor sana.
Ne demek zalim?
Zalım onu.
Zalim mi?
Evet.
Zalimin zulmü.
Çalışıyor mu derken zalim çalışıyor.
Mert Lider Bey bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Seko Bey sizin yüzünüzden geç kaldığını iddia ediyor, doğru mu?
Yalan kardeşim. Sofadan kalkamamış o yüzden.
Yarım saat bekledik şu arkadaşla. Gerçi misafirperverliği çok iyiydi.
Bak.
Kahve aldı bana.
Kendisi sofadan kalkamadı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim. Kahve nasıldı, beğendin mi?
Güzeldi.
Adanın en güzel kahvesi olabilir mi?
Olabilir.
Teşekkür ederim.
Seko Bey, Mert Lider yüzünden mi geç kaldınız?
Kanka Mertler sabahın onda aradı, hadi gitmiyoruz mu diye. Ben dedi yoldayım dedi. Mertler benden sonra geldi, ben anlamadım nasıl sonra gelebiliyor.
Doğru.
Yalan.
Arkadaşlar bekledik, aldık, bakalım gidiyoruz şimdi. Bizi bir yere götürüyor. Nereye gidecek bilmiyorum.
Çok güzel bir yere gidiyoruz.
Vallahi.
Evet.
Lütfen tenha yollardan gel.
Yetmez.
Sen de İstanbul'a gelince ben de sana çay ısmarlayacağım.
Sen çok cömert bir kardeşsin.
Allah razı olsun. Çok bonkör bir adamsın gerçekten.
Evet, çok komik.
Eyvallah, sağ olasın.
Arkadaşlar daha önce böyle bonkör bir YouTuber gördünüz mü? Her gün 10 kişiye Royal Pass veriyor her gün.
Bize tuvalet ısmarladı.
Seko en çok Royal Pass veren kim sence bu oyun camiasında?
En çok mu?
Aha.
Mezarcıdır lan.
Mezarcı pozu gelir mi?
Nasıl veriyor ki bunu? Böyle mi?
Gül bir de.
Böyle böyle gidiyor.
Bir de gül.
Merhabalar arkadaşlar. Şu anda karşınızda Könda ile birlikteyiz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün neredeyiz?
Dağda, dağda. Neredeyiz?
Adadayız.
Adadayız.
Adadayız. Kardeşim bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağız?
Ne yapıyoruz?
Bugün ne yapacağız?
Kardeşim bugün overthink saati, şu saatler overthink saati. Doğayla iç içe Dilburnu'nda bugün geziyoruz.
Bu abi kim?
O abi kardeşim adanın yetkili bir abisi. Bizi o gezdirecek bugün.
Adada tanımadığı yok arkadaşlar. Buranın yerlisi her şey beleş biliyor.
Her yere beleş girdik. Otobüse beleş bindik. Buraya beleş girdik. Buraya giriş kaç para?
Ha?
250 lira.
Kişi başı.
Evet.
Mutlu musun Fiko? Pardon Seko.
Fiko, ben arkadaşlar hayatımda ikinci defa adaya geliyorum.
Fiko.
İlk geldiğimde ufaktım. Faytonlar vardı. Faytonları kaldırmışlar. Şeyle geldik. Neyle geldik? Minibüs.
Elektrikli otobüs.
Elektrikli minibüsle geldik.
Tutturdu buraya, ben atma bineceğim, ata bineceğim. At var mı burada Fiko Bey?
Girişte vardı bir tane.
Heykel var. Heykele biner misin?
Heykeli yok.
Gidelim.
Ama yani elektrikli minibüsler daha güzel olmuş çünkü abi atlar harbi eziyet oluyordu yani, anladın mı? Fayton eziyet işi.
Anlayışın için çok tebrik ediyorum kardeşim seni.
Eziyet işi. Vallahi bak yani.
Sen adam dediniz. Gibi.
Şuradan bir tane yılan geldi. Benim pipimden soktu.
Ne yapayım, evet.
Yılanı, pardon, zehri emip tükürmen lazım.
Çıkartman gerekiyor.
Hayır. Gönder sadece tükürmen lazım.
Ben ne yapayım oğlum?
Emip tükür, yoksa öleceğim.
Ben
Öleceğim. Öleceğim.
yaptım da yani.
Öleceğim.
Sen niye böyle sor? Arkadaşlar saçma sapan ya, manyak dayı bak.
Öleceğim, öleceğim.
Oğlum öyle bir şey mi var? Ne yapıyorsun ya?
Sen arkadaşın ölmesini mi istiyorsun?
Öleceğim.
Hastaneye götürürüz dayını, tanıdı vardır doktor ya.
Hastane yok burada, yok. Kimse yok. Ada yok, kimse yok.
Yok mu dayı?
Hastane ben. Evet, Seko sana mı yürüyor?
Bu da TikTok'ta eski yargıç.
Sana mı yürüyor?
İsim vermeyelim bu arada.
İsim vermeyelim.
Gizli bir.
Kön dayı.
İsim vermiyor.
İsim vermeyelim Köndayı. TikTok'ta Kön dergi.
Darararam.
31 level bir 32 olamadı.
3 yıldır 31 level.
31'de kalmayı düşünüyorum.
Kendisi Hataylı.
Hataylı mısınız?
Adalar o.
Aslen Malatyalıyım.
Adalar yıllardır Kastamonu.
Siz aslen nerelisiniz? Kastamonu neyi meşhur acaba?
Ayısı.
Şöyle bir şey.
Ayısı Kastamonu.
Gördüğünüz gibi şekil A'da.
Tamam.
Hamak var. Ama başkasının olabilir.
Seko'yu sallayacaktım ben.
Yalnız ağaç devrilebilirdi bu arada. Öyle bir risk alma.
Nasıl seni bilmiyorsun? Zaten aşağıda kalıyor.
Burada yasak kardeşim.
Ya bilmez ki zaten.
Sakın serbest olsa buradan aşağı atlar mısın?
Ya sen nasıl yapacaksın ki?
Şimdi buraya neden çıktım? Ne için çıktım?
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım?
Ulan buraya şey edeceğim dostum. Kardeşim bu ilk insan.
Gerçekten.
Evet.
Oğlum bu kim harbiden? Üzerine bir yazı yazıyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi yazıyor kardeşim.
Bu ilk insan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde.
Ciddi mi diyorsun lan?
Evet.
Yok lan yalan konuşma.
Tarif edenler imar kanununun farklı bir şey. <laughs> Oh, düşüyordum lan.
Girdi galiba.
Arkadaşlar bu taş 1 metreydi.
Az gelsene Seko. Az gel.
Şu an
Az gel, tutunacağım.
Yok kanka orada
0,5 kalmış.
Tutunacağım.
cezalandırılır diyor tarif eden ona.
Bir şey yapmayacağım. Tutunacağım, az gelsene. Oturacağım şuraya. Yardıma ihtiyacı olan bir insana yardım dahi etmiyor. Gerçekten şaka gibi bir şey.
Ya
Takipten çıkıldı.
Seko bir gel şuraya.
lan köpek balığı lan.
Seko gel kardeşim.
Kanka çok sıcak oraya.
Geldim kardeşim.
Seko senden ne... Çok sağlam dur bak.
Durdum.
Eksik.
Gidelim.
Gidelim.
50 kuruş.
Gidelim.
Kapatalım bence.
Bir daha <laughs> sorar mısınız Seko Bey?
Önde ya. Ciddi diyorum anında diyelim tuvaletim geldi sıçmak istiyorum.
Efendim kardeşim.
Nereye sıçacağım ben?
Kardeşim burada dereye iniyorsun. Derede hallediyorsun. Şunu da deniz suyuyla yıkıyorsun.
Peki bir şey soracağım. Kozalakla siler misin?
Saçma sapan konuşma oğlum, Kön dayı bulur bir şey.
Kardeşim ben niye bulayım? Silecek bir şey bulamıyorum ben. Deniz suyu. Tuzlu iyi gelir.
Her zaman yanında ıslak mendil taşır.
Tedarikli.
Her zaman.
Reklam değildir.
Tedarik.
Şimdi harbiden ciddi soruyorum bu arada. Sıçsak nereye sıçacağız amına koyayım? Diyelim sıçıyorsun gerçekten.
Bu İstanbul'da neresi sıcak ya?
Kardeşim ileride lavabolar var.
Şurada fazla kasılma videodayız ya. Normal videoda konuşuyormuş gibi konuş yani.
Lavabo.
Kasılıyor bu arada arkadaşlar.
Ben hiç kasılmıyorum.
Adanın sahibi gibi takılıyor. Anladın mı?
Baksana arkadaşlar.
Sana 1 milyon TL versem şuradan aşağı suya atlar mısın? Ölmeme garantim var. Peki bir takipçim mi 1 milyon TL mi?
Bir takipçi.
Adam gibi adam.
Kapattım videoyu.
Çok komik.
1 milyon TL. Nereden aldın?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Seko.
Bir dakika oğlum kameraya gösterme ya.
Bir şey söyleyeceğim bir saniye. Seko. Param yok param yok diye söylemiyor mu sürekli?
Evet.
Ben öyle bir şey demiyorum ki hiç.
Şahitsiniz.
Param var oğlum benim.
Ayakkabısını çek.
Çakma.
Çakma mı?
Tam bu iyi bir marka mı? Senin üstünde de var tişörtün.
Calvin Klein.
Bu benimki imitasyon.
Arkadaşlar bu arada biraz önce yemin ediyorum beyaz şort giymişti. Üstüne sırf böyle ketçap bilgisi düştü diye gitti 650 milyonda yeni şort aldı, eksini çöpe attı.
Kaç para?
1650 milyon.
1650 mi? Yemin et. Sen ona 1650 mi verdin?
Evet. 1650 TL evet.
Ciddi mi diyorsun? Ciddi sen lan.
Evet.
Valla.
Evet.
La git lan. 1650 mi verdin?
Kanka leke bulaştı burama, ne yapayım?
Evet.
Allah çarpsın de.
Allah çarpsın.
Sen buna 1650 lira para mı verdin?
Kardeşim burası.
Evet.
Sen malsın kanka.
Kardeşim
Sen bildiğin malsın.
Kanka ne alakası var?
burası ada.
Şaka mısın sen?
Buranın şortu bile pahalı.
Kırmızı buraya leke bulaştı şuraya. Kırmızıyı böyle mi gezeyim?
Tamam da 1650 oğlum çok vermiş mi bu?
Bu arada arkadaşlar Seko bilerek bile isteye cebine bir kuruş dahi almamış. Nereye gitsek param yok diyor. Nereye gitsek?
Yok. 5 lira var.
10 lira var orada, 5 lira yok.
10 lira yeter ama.
Evet.
10 lirayla kaç ay geçiriyorsun sen?
O da ne biliyor musun? 50 lira.
Kanka cebin boş kalmasın diye getirdim buraya.
10 lirayla sakız alınmıyor oğlum. Şaka mısın?
Yok cebinde parası olsun diye.
O da bana sabah simit aldı, o para üstü yani.
Sabah simit mi dediniz?
Evet.
Sabah simit ben aldım ama simitlerin ikisi 40 lira, iki tane meyve suyu aldı 150 lira.
Ben fiyatı bilmiyordum bu arada.
Benim öyle bir sorunum yok. Adada burada para harcamıyorum. Vallahi.
Yalan konuşuyor.
Yani
Doğru ama doğru.
Murat abi sen Acun musun sanki adada
şimdi bir şey diyeceğim.
Sor.
para harcamıyorsun ya?
Bak nasıl biliyor musun kanka? Esnaf birbirine kitlemiş. Bu ona gidiyor diyor ki kanka diyor sonra bırakırım diyor. O ona gidiyor o sonra bırakırım diyor. O ona...
Dayı bak.
Yanlış mıyım?
Oğlum denizden çoğu.
Yanlış mıyım?
Tamamen samimiyetle alakalı bir durum.
Dayı la burada köpek balığı var mıdır abi?
Aynen kanka.
Sonra bırakırım diye bir şey yok.
Köpek balığı var mı lan?
Gir güreş köpek balığıyla.
Ya adadan biri izlese, seni görse
Survivor mı burası harbiden ama?
ne demek istersin onlara?
Oğlum vardır la dayı bir de.
Selamlarımı iletiyorum.
Acun Bey. Acun Bey.
Oğlum ciddi.
Sabahtan beri aktivite yapalım diyorsun.
Aktif sikerim şimdi dur ya.
Gel kardeşim.
Yoruldum amına aktiviteymiş ya.
Gel gel.
Yürütüyorlar beni sabahtan beri götüm kaynıyor.
Bana gel.
Seko'cum gel beraber sallanalım.
Orman müdürüne haber verseniz ağaçlar şey görebilir.
Dur lan otur.
Kanka sen buraya gelirsen bu kopar.
Ya tamam sen otur otur ikimiz oturalım. O hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Otur bak, koparsa artık yapacak bir şey yok.
Bak bu.
Uzat ayaklarını.
Kaç biliyorsun lan?
Ayaklarını uzat. Ben tutuyorum sizi, ben tutuyorum.
Oğlum bak düşeceğiz ama. Bak bu piç düşecek bize. Bak valla bak düşüreceğim böyle.
Ayaklarını uzat. Kanka düşürmeyeceğim.
Bana dayak yersin.
Düşürmeyeceğim. Kanka
Oğlum kön dayı düşecek bak. Kön dayı düştü. Kön dayı düştü.
hayır bak ikiniz birlikte binmeyin. Tek kişi binin.
Kardeşim o iki kişiyi kaldırmaz.
Hayır ki.
Ama iki kişi yapar.
Tek bin, tek. Bin artık şuna.
Bin şuna ya.
Yok oğlum be ben tam
Seko gel. Seko gel.
oğlum çok keyifli.
Gel taş kağıt makas. Tekte. Taş kağıt makas tekte. Kaç mı?
Yoruldum ama ya.
Gel taş kağıt makas tekte.
Bin.
Ya ben binmek istemiyorum ya.
Bilmiş kadar oldu.
Korkuyor mu bir şey yapacak ya.
Kanka bunu nasıl bir şey yapalım? Bağlamış adamlar amına.
Lune sen bin. İnsanlar görmek istiyor. Ne yapıyorsun lan? Oturman gerekmiyor mu? Sallasanıza.
Çevrilmiyor mu?
Yok kanka hiçbir şey olmuyor.
Ha bu çevriliyor galiba.
Çevir bakayım.
Hayır.
Ananı sikeyim çeviremiyor lan.
Oğlum bu ne yapıyor bir dakika?
Kanka bak bunu ne yapıyor biliyor musun? Bu böyle duruyor sadece. Başka hiçbir şey yapmıyor.
Tırmanıyorsun galiba.
Seko şu ama binmedin ya. Seko takipçilerin için ama binmez misin?
Benim senin takipçilerin.
Senin takipçilerin için.
Senin takipçilerin.
Mesaj geldi, takipçilerin diyor ki Seko abi hamama binsin.
Hamak mı? Lan salak mısın benim ya hama.
Alemde Talha. Alemde Talha diyor.
Tam hama benim ya.
Alemde Talha diyor.
Tam hama benim ya. Lan iki hamam binilir. Aynen.
Kardeşim bak gel biliyor musun?
Hayır sanki tahta geçiyormuş gibi ama abin hadi. Bu insanları kıracak mısın? Şimdi yazarlar. Bu insanları kırma. Bak buradan buraya geldiysen oraya gidersin.
Burayı kes de bir şey diyeceğim sana.
Evet.
Tuvaletim geldi.
Hayır ya.
Sıkıntı yaşamayalım o yüzden.
Nasıl tuvalet? Büyük mü küçük mü? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Az önce ileride tuvalet vardı. Girişi 10 liraydı. Dedim ki Seko geç yap tuvaletini. Sırf 10 lira vermemek için yapmadı. Sırf 10 lira ver. Yalan mı?
Yalan bu arada ya.
Doğru. Sırf 10 lira vermemek için içine sıçtı.
Arkadaşlar sırf
Cebimdeki son parayı vermemek için gitmedim.
beni pinti göstermek için böyle yapıyorlar. Çünkü niye biliyor musunuz? Çünkü bütün yemekleri bana ısmarlatacaklar. Ben bu oyunu bozarım abi.
Tamam. Şey yapalım. Ortak. Herkes yine ödesin.
Ha? Ben yemem o zaman. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Gidelim gidelim gidelim.
Eminim şakadır ya.
Şaka yapıyorum.
Bak Köndel'in bir lafı var. En son buluştuğumuzda sen ne dedin? Oğlum var mısınız? Benim oturduğum masada siz mi hesap edeceksiniz? Dedin ya, böyle yaptın ya.
Kardeşim ben ada dışına çıktım. Doğru mu? Adadan çıktım.
Adadan çıktım da amına koy.
Adadan çıktığım zaman ne oluyorum ben?
Ortak yerde buluşalım dedim. Biz 1,5 saat yol geldik, yarım saat geldin amına.
Misafir oluyorum değil mi? Lüneciğim? Evet. Ben misafir oluyorum. Hesabı ben ödedim ama.
Hesabını mı ödediniz?
Evet, bana ödedi.
Hesap ben ödeyecektim. Bu dedi ki, telefonla konuşuyorduk Şahmeran abiyle, dedi ki kardeşim saçma sapan konuşmayın ya. Böyle yaptı, ben dedim tamam dayı sıkıntı yok.
Öyle bir şey dedim mi Mert?
Dedi.
Ama biner misin?
Oğlum sen kapı deli mi lan?
Kaç paraya binersin? Öyle söyle.
Lan hamak değil oğlum.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye. Kaç parası biraz?
Ne alabileceğini zannediyor.
Kaç paraya binersin?
Beni parayı satın alabileceğini zannediyor.
200 lira.
<laughs> Ucuz kesinlikle
Sadece hamağa bineceksin. Sadece hamağa
Gidelim.
200 lira veriyor ama biz...
bineceksin 200 lira.
Ha?
Hamağa bineceksin sadece 200 lira.
Oğlum yok, paranı istemiyorum kanka. 2 tane karmelen alırız TikTok'tan yeter bana.
Tamam, hamağa.
Tamam hadi geç.
İki tane kalbin cebinde zaten 200 lira yapıyor.
Ne? Oğlum bindim ya ama. La bu deli mi? Adam hamaktan düştü adama sen bir de abi geçmiş olsun de bir şey de yani.
Evet.
Bu nasıl bir şey oğlum bu kadar yani video için.
Rüyal kasıyor.
Yani ben hayatımda zaten videodan dünyanın parasını kazanacaksın izlenirse yani. Dur ne?
Gidelim. Sekocuğum bir bakar mısın canım? Afiyet olsun. Güzel mi dondurma? Dondurma güzel mi?
Kanka.
Kaç para verdin dondurma söylesene.
Söyle.
Bedava.
Yemin ediyorum bugün cebinden kaç para çıktı?
Oğlum tamam
40 lira.
Bugün cebinden kaç para çıktı?
ben bir şey ısmarlayacağım size. Ne ısmarlayacağım?
Bugün cebinden kaç para çıktı?
Tamam videonun sonunda konuşacağız bunu. En çok kim harcamış?
Söyle. En çok sence kim harcamıştır?
Bir dakika bir şey mi? Bu dondurmayı biz nasıl böyle şey yiyoruz ya?
Ben.
Ben onu anlamadım dayı.
Sorgulama.
Sonradan mı ödüyorsun parayı?
Evet. Sekocuğum. Gün boyu kaç para verdin? Mikrofon gibi düşün.
<laughs> Bir anda hap yapsan.
Arkadaşlar güne daha yeni başladık. Ebesi güzel bir tane hamburger ısmarladı. Sabahtan beri onun lafını yapıyor.
Toplam param 2200 lira tuttu. Haberin var mıydı bundan?
7000'imize ne yedik oğlum biz?
Yemin ediyorum 2200 lira tuttu.
Tamam hiç senden kaç para çıktı Mert? Sıfır. Benden sıfır. Kön dayı zaten hayatı beleş yaşıyor.
Arkadaşlar bir yere oturuyoruz mesela. Böyle sürekli bir şeyler yiyoruz. Hiçbir ödemiyoruz, çıkıyoruz. Biz niye ben...
Neden?
Neden?
Çünkü bizim varlığımız yetiyor burada.
Gidelim.
Gidelim.
Ben bunu nasıl kapatacağım?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi şu beyefendinin evine geldik. 1 artı eksi 1, 1 artı eksi 1.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Tuvalet bile yani yarım.
<laughs> Tuvalette böyle duruyorsunuz.
Evet.
Arkadaşlar dedi ki eve dedi 2 dakika yürürüz dedi. 20 dakika yürüdük.
Bu arada evet, çarşıdan beri dedi ki buraya 5 dakika benim evim dedi. Yaklaşık yarım saat gidiyoruz. Şu adamın haline bakın. Şu adamın haline bakın. Şaka gibi bu olay. Bu arada bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Kapat kapat. Kapat.
Seko Bey, sana bir hediyem var.
Ya oğlum ya.
Sana bir hediyem var.
Ya lan neyse ben aldım ya kendi paramla. Arkadaşlar markete girdik, 1000 lira hesap ödedim. Dedi ki bana hiç dedi bir şey almıyorsun dedi. 1000 lira hesap ödedim bak. Bir dünya şey aldım bunlara. Bunu neymiş bunu al. Ne bunu alacak? Bunu alacakmış.
Tak bakayım.
Bir takar mısın lütfen benim için?
Nereye?
Koluna koluna.
Bir de şunu tak şöyle. Beyazı.
Kelepçe mi?
Bir de şunu şöyle. Hayır hayır, o da oraya. 10 üstünden puan.
Yakın yakın çekim alalım.
Mufuzili para verdi. Benim param yok, o yüzden bilerek şey yaptı. Kendisi daha fazla hesap ödedi ya. Hesabına kadar şişirir Semih dedi. 1059 lira hesap ödedim arkadaşlar. Moralim çok bozuk.
Ben 2100 lira dedim.
Peki ben ne kadar ödedim bilin?
Moralim çok bozuk. Ama şöyle bir şey, sen şimdi bu videodan para kazanacaksın. Ben buraya geldim yani benim hiçbir kazancım yok. Köyde zaten her şey beleşleşiyor.
Senin kazancın ne biliyor musun?
Ne?
Dostların.
Şaka şaka.
Evet Seko Bey.
Evet, ne?
Seko'cum. Nasıl karşıladı Fiko Bey bizi evinde?
Fiko'nun evi çok güzel arkadaşlar. 1+0. 1 artı yarım diyebiliriz. Gerçekten tebrik ederim.
Evde kaç tane ısıtma vardı?
Evin çok güzel.
Isıtmaları sayalım.
Evde şömine var, kalorifer var, bir de elektrikli soba var.
Klimayı sevmedim.
Evet, aynı zamanda sürtünülerek de ısınabiliyorsun. Köndayının öyle bir şey de var.
Köndey Bey şimdi nereye gidiyoruz? Biz nereye gidiyorsunuz?
Şimdi çok güzel bir restoranta gidiyoruz.
Yemek yiyeceğiz.
Evet, yemek kola içeceğiz.
Ne yiyeceğiz dayı?
Peki Köndey Bey acaba yemekte ne var?
Köndayı bir şey mi? Balık var mı? Balık, levrek yemek istiyorum ben.
Yemek ne var ne var? Ne yiyeceğiz?
Levrek yemek istiyorum ben dayı.
Yemek ne yiyeceğiz Köndey Bey?
Levrek var, çupra var.
Evet.
Tamam. Bir dakika, bir dakika.
İstavrit.
Ben çiftlik çuprası falan yemem. Deniz çuprası varsa yerim.
Deniz çuprası.
Ciddi mi?
Evet.
Kanka adadayız yani.
Tamam yerim o zaman. Salak bir çiftlik de olabiliyor ama.
Tamam da adadayız yani.
Mal mı bu?
Sen mal mısın? Adadayız ya.
Hayatımda hiç balıkçıda çalıştın mı? Ben çalıştım.
Çalışmadım.
Kardeşim ben bir şey söyleyebilir miyim?
Heh.
Seko haklı bu arada.
Ben çalıştım.
E şimdi adada siz balığı direkt tutuyorsunuz mu?
Senin geçen gün karşıda yediğin balık çıktı balığı.
Yemin et.
Onlar ufak oluyor çiftlikler. Deniz büyük oluyor biraz.
Evet.
Ya ben anlıyorum.
Yok gayet büyük böyle bir şeydi.
O sana büyük gelmiştir. Onun denizini yesenin daha büyük oluyor.
Nasıl, ne kadar büyük mesela?
Maksimum 750 gram falan olur.
Yani şimdi bir kıyaslama yapacağım da şimdi yapmayayım.
Şöyle bir şey oluyor mu?
Aynen kanka.
Peki Seko'cum adayı nasıl buldun delikanlı gibi?
Normal ada işte kanka, Survivor gibi.
Peki ben Acun Ilıcalı olsaydım, seni Survivor'a çağırsaydım kabul eder miydin?
Ne etmezdim.
Yemin et.
Aç kalamam ben ya.
Sabahtan beri kaç öğün yedin Fiko?
Bir.
3.
3 öğün yedin.
Bir lan.
Evdeki zaten kuru yemişlerin hepsini sen yedin.
Bir kilo Antep fıstığı.
Kuru yemiş yesin ama <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeyim.
Arkadaşlar şimdi kola çekirdek falan aldık. Kola ne?
<clears throat> Kola çekirdek dün. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim size. Yemin ediyorum sırf benden fazla para çıksın diye bir koli şey aldı böyle. Bir de Antep fıstığı aldı. Jelibon aldı. Yani hiçbirinde yemedi. Halle aldı. Evde könde yediriyor.
Peki kardeşim ne kadar hesap ödedin?
Köyde <clears throat> 1059.
Tamam, 1059 bak haklısın. Ben 2100 lira dedim. 2100.
Tam hamburgerin bir tanesini sen yedin ama öyle düşün.
Fiko. Tam 1500.
Kardeşim
<clears throat> Könde çay içti, sen kola içtin.
Tamam. Fiko şimdi sen kaç para ödeyeceksin?
en az 10 bin.
Yemin et.
En az 10.000. Şimdi totalde kaç para ödemiş oluyoruz biz bugün?
Sen 10.000 ödeyecek mi oğlum?
En az 10 bin.
10.000 öder bu arada.
Yemin et.
Rahat öder. Öder.
Yalan ya.
10.000 ödemezse de 7.000 8.000 öder.
Bir şey diyeyim, ucuz olursa pahalı, benimki ucuz, seninki olursa bununki pahalı mı oluyor diyorum.
Evet onun gibi bir şey.
Köndayı. Ya o kadar da abartma yani. <clears throat> Evet başka.
Sen bir şey söyleyeceğim. Orada
<clears throat>
Ama bak.
düşüp bayılıyordun. Seko.
Kanka yerden bak.
Seko yani.
Bak bir şey, hayır bak yerdeki şey bak pislik kanka.
<laughs> Ne olur.
Seko bunu
Vallahi bak pislik
Ben
takmalısın.
yok.
Tamam sen tak lune.
Yok pislik. Ben pislik şey kanka yerden aldım bunu yani.
takipçilerin için Seko.
Arkadaşlar her yere 5 dakika diyor. Her gün yani yarım saat diyor.
Bok 5 dakika.
Adada biz toplam kaç saat kaldık? 6 saat kaldık.
Çanta koptu bir saniye.
Köpek.
Kardeşim yaklaşık 7 saattir buradayız.
Ya Kön dayı.
7 saattir buradayız. 5 saatinde yürüdük bu arada.
5 saatini yürüdük mü?
Evet. Kön dayı sana bir şey soracağım.
Olabilir. Spor olmuş oldu.
Tamam Kön dayı sana bir şey soracağım.
Sor.
Hayatım yalan der misin direkt ya?
Demem. Hayatımı çünkü sen gördün.
Doğru.
Şahit oldun.
Arkadaşlar bunun hayatı 10 numara bir hayatı var yani. Adam şu anda yani milyarder olsa öyle yaşayamaz burada yani. Değil mi Kön dayı?
Allah var. Geldik finale.
Ne yapacağız şimdi?
Gidiyoruz, dağılıyoruz.
Hadi atla denize gidelim.
Denize atlayıp mı gidelim?
Yüzmeyi biliyor musun?
Burada kalmıyor mu?
Biz Sarıyer çocuğuyuz biliyor musun? Boğaz çocuğuyuz biz.
Bir şey söyleyeceğim, son kez söylüyorum.
Hı.
Kön dayının o muazzam evinde. Benimle kalmaya var mısın?
Yokum.
Yok mu?
Arkadaşlar yorumlarda bol bol linçleyelim.
İşte Köndayı'nın evi videoda gözüküyor.
Anlık bir plan yaptık. Anlık
Çektik mi evde video?
plana çektik. Anlık plana uymayan erkek.
Peki niye evde bir dakika evde niye vlog çekmedik biz?
Anlık plana uymayan. Çektik.
Ev vlogu.
Tamam çekelim hadi.
Çektik yani. Hadi gidelim. Hadi.
Hadi çekelim.
Video için kanka. <laughs> Video için kanka. Kardeşim bu videoya like atarsanız haftaya Seko'yu fena şeyler yapacağız. Bir de anlık plan yaptık. Uymadı şerefsiz. Haftaya patladı ya. Kapat.